Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle böyle sıcak vizon renk yazmam var. Bu renk yazmaya boncuklu, kolay mı kolay harika bir modelim var. Bu modelin yapımında siz sevgili takipçilerimle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, malzeme şöyle kendi sıcak vizon kendi renginden ipim var. Şöyle bir beyaz kum boncuğum var. Boncuklu bir oya yapacağım sizlere ve ortasına da koymak üzere şöyle bir boncuğum var arkadaşlar. Bunu da boncuğumun ortasına orta rengi olarak kullanacağım. Evet, malzemelerim bu kadar. Şimdi yapımına geçeceğiz. Fakat yapımına geçmeden önce küçük bir hatırlatmam var. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Sizlerin sayesinde de bizler inşallah büyüyeceğiz. Sizlere daha güzel, daha iyi videolar çekebileceğiz inşallah. Evet, bu da küçücük kısacık bir hatırlatmaydı. Evet, ben daha önceden arkadaşlar şöyle zürafamı çektim, hazırladım. Şöyle göstereyim. Bu boncuk iğnesi arkadaşlar. Şöyle ince, içinden kum boncuk geçebilecek bir iğne. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, şöyle kameramızı da sabitleyelim ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten de işimize başlayalım. Şimdi şöyle bir tane zürafa bırakıyorum ortada. Öbür zürafamı, yani arada bir tane zürafa kalacak şekilde yuva hazırlıyoruz. Ve bu yuvaya geri dönüyoruz. Bu şekilde bu tarafa doğru ipimizi gördüğünüz gibi bu başa doğru çektik ipimizi. Şimdi dörtlü sinek kanadı yapacağız buraya arkadaşlar. Dört düğümden oluşan sinek kanadımızı yapacağız. Şöyle küçük bir pırpır yaptım. Hemen pırpırımızın üzerine çıkıyorum. Yuvaya bir tık büyük pırpırla iniş yapıyorum. Hemen tekrardan pırpırımızın üzerine çıkıyorum ve tekrardan bir tık büyük pırpırla geri iniş yapıyorum. Hemen bir pırpırla Pardon, bir düğümle yukarı çıktım. Üçüncü düğümüm bir tık büyük pırpırla geri aşağıya iniyorum. Son çıkışım arkadaşlar, dördüncü düğümümüz yani. Tepeye çıktık. Bir tık büyükle de bu şekilde aşağıya iniyoruz. Dediğim gibi çok basit, çok kolay ilerleyen ve örtüldüğü zaman da çok güzel görünen bir model arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 4 düğümden oluşan sinek kanadımızı yaptık. Şimdi şöyle normal boyutlarda bir pırpır yapıyoruz. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Bu boy yeterli arkadaşlar. Ve bu pırpırımızın içerisine girip tepeye bir düğüm yapmış oluyoruz. Evet, şimdi hemen iki tane düz beyaz boncuk alacağım. İki tane düz beyaz aldım. Bir adet renkli boncuk alıyorum. Ortası için bir adet beyaz daha aldım. Yani gördüğünüz gibi iki beyaz, bir renkli, bir beyaz taktım ve pırpırımızın bu dibindeki düğüm yerinden bunların hepsini birlikte birleştiriyorum. Şöyle yavaşça göstereyim arkadaşlar. Hepsini birlikte bu şekilde birleştirdim. Evet. Şimdi iğnemizi alıp şu iki boncuktan, sol taraftaki iki boncuğun içerisinden iğnemizi ikisinin içinden geçiriyorum. Bu ikili burada kalacak arkadaşlar. Bir beyazla bir renkli burada kalacak. İki beyazın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Şöyle yavaşça göstermek istiyorum ki iyice bakın diye arkadaşlar. Evet, şimdi buraya 4 adet beyaz boncuk alacağız.
Birinci boncuğum, ikinci boncuğum, üçüncü boncuğum ve de dördüncü boncuğum. Evet, 4 adet boncuğumuzu aldık. Ve böyle tuttuğunuz zaman şu beyaz boncuğumuzdan arkadaşlar, bu renkli boncuk ortada kalacak. Beyaz boncuğumuzun üstten iğnemizi geçiriyoruz. Şöyle yavaşça göstereyim arkadaşlar, iyice görün diye. Şöyle renkli boncuğumun altındaki beyaz boncuğumun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Evet, bu şekilde geçirdim. Gördüğünüz gibi papatya şeklini aldı. Şimdi bu dibine bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Sıkılaşsın diye. Ve dibine tekrardan zemine iniş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Şimdi hemen zürafayla tekrardan devam ediyoruz. Arası 5 adet zürafa olacak. Şöyle 5 adet zürafamızı yapalım. Birinci zürafam, ikinci zürafam, üçüncü zürafamız, dördüncü ve de son zürafamız. Evet, son zürafamı da bu şekilde yaptım. Şimdi tekrardan bir tane zürafa bırakıyoruz. Öbür zürafamıza ipimizi bu şekilde atıyoruz. Böylelikle yuvamızı hazırladık. Hemen yuvamızın içerisine geri dönüş yapıyoruz. Hemen sinek kanadından 4 düğümlü sinek kanadı yapacağız. Onun için küçük bir pırpırla başlamış olduk. Pırpırımızın içerisine çıkıyoruz.
Hemen bir tık büyük pırpırla iniş yapıyorum. Tekrardan pırpırımızın içerisine giriyorum. Tekrardan aşağıya iniş yapıyoruz. Bir tık büyük pırpırla. Tekrardan giriyoruz. Pırpırımızın içerisine üçüncü düğümümüzü yaptık. Hemen zemine iniş yapıyorum. Son çıkışımızı yapıyoruz pırpırımızın üstüne ve dibine tekrardan iniyoruz ve yaprağımızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ve hemen buraya bir tane normal boyutlarda bir pırpır yapıyoruz. Buna da çiçeğimizi yapacağız. Evet. Evet. Yaptığımız pırpırın üzerine çıkıp bir düğüm atıyoruz. Şimdi burayı tekrardan göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi iki tane beyaz boncuğumuzdan alıyoruz. Bir tane renkli boncuğumuzdan iğnemizi takıyoruz ve bir adet beyaz boncuğumuzdan daha takıyoruz. Gördüğünüz gibi iki beyaz, bir renkli, bir tane daha beyaz boncuğumuzu takıp bunu güzelce birleştiriyoruz. Bu şekilde dördünü birleştiriyoruz. İğnem biraz ince arkadaşlar, boncuk geçsin diye. Bir de kameradan izleyip yaptığım için biraz daha yavaş yapıyorum o yüzden. Şimdi arkadaşlar şöyle netleştireyim iyice. Evet, gördüğünüz gibi iki beyaz boncuğum burada, bir beyaz boncuk, bir de renkli boncuğum bu tarafta kaldı. Şimdi iğnemi arkadaşlar şöyle buradaki iki beyaz boncuğumuzun altından üst tarafa doğru ikisinin arasından geçiriyorum. Bu şekil. Gördüğünüz gibi alttan üste doğru bu iki beyaz boncuğumdan iğnemi geçirdim.
Evet, şöyle çektiğiniz zaman zaten belli bile olmaz. Şimdi bu esnada 4 adet boncuk alacağım. Beyaz boncuğumdan alacağım. 1, 2, 3 ve 4 adet boncuğumu aldım. Şimdi aldığımız 4 boncuğu şöyle elimizle yuvarlayıp bu renkli boncuktan değil bir alttaki beyaz boncuktan yukarıdan aşağıya doğru iğnemizi geçiriyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru beyaz boncuğumuzdan ipimizi, iğnemizi geçirdik ve asılıyoruz. Gördüğünüz gibi papatya şeklini aldı. Şimdi dibine şöyle bir tane düğüm yapıyoruz ki boncuğumuz sıkılaşsın diye. Ve gördüğünüz gibi sıkılaştı. Şimdi normal aynı pırpırımızın boyutunda zemine iniş yapıyoruz. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle artık zürafa ile araya 5 zürafa yaptım ben. Sizler daha kısa yapabilirsiniz. 5 tane gayet normal geldi benim için. Evet, modelimiz şöyle de göstereyim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten örtüldüğü zaman çok çok güzel duran bir model arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Annelerimize yapabileceğimiz, kayınvalidelerimize yapabileceğimiz, kendimiz için yapabileceğimiz harika bir model. Evet. Şöyle ekran resmi almak isteyen arkadaşlarıma da tutayım arkadaşlar şu şekilde. Evet. Bugünlük de modelim bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Hem basit hem gösterişli duruyor. İnanın bittiği zaman, örtüldüğü zaman ben buradayım diyen bir model. Evet. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Biliyorsunuz abonelik kesinlikle ücretli değildir arkadaşlar. Sizlerin desteği gerçekten benim için çok önemli. Evet, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.